Fiyatlar Marmara'da merkezde böyle. Birbirinden güzel açmalar arkadaşlar. Marmara Adası'nın en meşhur şeyleri. Mimarisini pek bozmamışlar.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Biz e, güzel uyuduk. Rüzgar e, şiddetini biraz azalttı ama hala da devam etmekte. E, şimdi bir yakıtımızı takviye yapacağız. Buradaki bidonları boşaltmamız lazım. Ek e, yakıt almamız gerekiyor. Çünkü gelirken çok hava estiği için biraz tekne yaktı diye düşünüyorum. E, buradan şimdi Marmara merkeze geçeceğiz. Orada bir kahvaltı ederiz. Orayı gezeriz. E, fiyatlar nedir? Nereler açılmış? Nereler kapanmış? Hep birlikte görelim. Şimdilik bize kolay gelsin. Şimdi yakıtımız sol taraftan doluyor. yirmi boşalttık arkadaşlar. Bir on daha boşaltıyoruz. Yakıtı doldurduk. Ee, tekrar aynı seviyeye kadar doldurdum. Yaklaşık on dokuz mil yol yapmışız Tekirdağ'dan buraya. yirmi dokuz litre gibi bir yakıt yakmış. Bence bu havada çok normal. Yani az bile yakmış. Daha fazla yakacağını düşünüyordum ama e, yani normal bir yakıt. Şimdi normalde bir mile bir litre yakıyor. Tabii hava çok fazla sert olduğu için bir buçuk litreye kadar çıkmış yani yakıt.
Evet arkadaşlar, yerimize yerleştik. Biraz zor oldu. Rüzgar e, diğer teknelere doğru yaslıyor. Biraz boşluk bulduk. Şimdi çıkacağız. İplerimizi attık. Kıçalatlar bağlı. Yanında da tekneler var. Bunlara da zarar vermeden düzgün bir şekilde bağlamayı başardık. Çıkalım, bir tur atalım. Tekneyi bağladık. Rüzgar çok yaslıyor. Diğer tekneye zarar vermeyelim çünkü kafada bir minkota var. Biliyorsunuz Minn Kota'nın pervanesi zarar vermesin. Şimdi yavaş yavaş gezelim. Burası Marmara Adası merkez. Ee, şimdi burası da meydanı. Balıkçı barınakları arkada kaldı. Rüzgar hala devam ediyor. Biraz daha şiddetlenecek diye e, haber geldi. O yüzden şimdilik bağlandık. Bekleyeceğiz. Ekinliğe geçecektik. Akşama doğru bilmiyorum, rüzgar düşerse geçmeyi istiyoruz. Sence?
Evet. Rüzgarın düşmesini beklememiz gerekecek.
Yani çünkü limana giriş çıkışlar zor oluyor.
Evet. Bağlamak bile uzun sürdü.
Evet arkadaşlar, yani tekne kameralı olunca rüzgar atıyor. O yüzden bağlamak uzun sürüyor. Neyse, bir kahvaltı edecek yer bulalım. Meydandan devam ediyoruz. Şöyle güzel mor çiçekleri çekelim. Evet. Fiyatlar Marmara'da merkezde böyle. Köfte üç yüz elli, piliç ızgara üç yüz elli, hamsi istavrit üç yüz elli, çupra levrek üç yüz yetmiş tabii ki. Gençlik merkezi. Burada tatlış bir gençlik merkezi var. Bankalardan tutun da P T T vesaire her şey mevcut. Yani rahatlıkla her şeyi bulabilirsiniz. Şurada P T T var. Böyle arkaya doğru yürüyelim.
Evet, böyle sahil şeridi devam ediyor. Biliyorsunuz geçen videoda da izlemiştiniz. Açması buranın meşhur. Şimdi ileride açmacı var. Gidelim bir açma alalım. Kahvaltı edelim. Evet, şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, fiyatlar şu şekilde devam ediyor.
Buyurun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim.
Meşhur cam pastanesi. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Çok teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onun haricinde
Çekiyoruz ama mahsur yok herhalde.
Hangisini isterseniz?
Birbirinden güzel açmalar arkadaşlar.
Efsanedir. Bol malzeme.
Marmara Adası'nın en meşhur şeyleri, en meşhur yiyecekleri.
Sosisli, patatesli, zeytinli.
Şöyle geçelim.
Hangisi abi?
Açmalar sade var.
Sade var. Dilim zeytin abi.
Ondan bundan diyecek.
Kıymalı. Beyaz peynirli. Beyaz peynirli güzeldir.
Börek var.
Boş. Tamam, bir simit alalım.
Fiyatları nedir açmaların?
Normal açma poğaça simitler yirmi lira. E, kurabiyeler otuz lira. Öyle değişiyor.
Anladım.
Yani yirmi ile otuz otuz beş bandı arasında değişiyor.
Tamam, tamam. Şimdi merak edenler oluyor da fiyatları soruyorlar. Evet. Poğaçalarımızı aldık. Marmara Adası'nın klasik sembolleri çınar ağaçları arkadaşlar. Yüzyıllardır tüm ihtişamıyla duruyorlar. Camide mimarisini pek bozmamışlar. Burada bir şok market var arada. Böyle bu yol devam ediyor. Burada tabi sağ taraflarda dükkanlar, sıra dükkanlar var. Yemek yenecek birçok lokanta mevcut.
Okullar daha devam ediyor. İyi, çok şükür.
Burada da bir ikinci derecede tarihi eser diyor. iki bin yedide restorasyon. Çok güzel. Harika.
Bu yol böyle devam ediyor. Şurada bir park var. Ee, zaten girişte Türk bayrağını gördünüz. Oraya çıkıyor. Burada işte sağda pansiyonlar, moteller, oteller. Çok güzel mermer heykeller ve I love Marmara. Girişte gördüğünüz Türk bayrağının olduğu burun park haline çevirmişler. Güzel. Kütüphanemiz burada. Marmara Adası İlçe Halk Kütüphanesi. Bayraktan da rüzgarın şiddetini anlayabilirsiniz.
Ben beni takip ediyorlar.
Kankiler. Kanki gel. Gel bakalım. Nasıl yüzüne baksana. Çok güzel.
Çok temiz güzel görünüyor.
Kanki gel. Oy, yerim lan sizi. <laughs> Aha, öbür kanki de geliyor.
Bunlar aynı boyutta değil mi?
Çeteler. Burada çarşı bitiyor. Böyle arkada gene oteller var. Plajlar başlıyor. Biz şimdi buradan dönelim. Drone kaldıracaktım ama bu rüzgarda maalesef arkadaşlar e, kontrol etmek çok zor olur.
Onlar var burada.
Evet.
Sarı bir çiçek sanırım. Bunlar da sukulentleri
Evet, sukulent gibi duruyor. Ben de öyle
olabilir.
algıladım. Şurada karşıda bulutların arkasında gözüken, yani şurada, burası Kapıdağ. Şurası Paşa Limanı arkadaşlar. Şurası biraz daha ileri geleyim. Şurası Avşa. Avşa Adası. Ee, şu aradan gözüken de, şurada gözüken de Ekinlik Adası. Evet, kaktüslerden gelen sukulentler böyle aşağı doğru süzülüyor.
Sukulent bunlar.
Güzel bir görüntü oluşturmuş.
Bunları katlamış.
Evet. Evet arkadaşlar, Şok Market de burada. Şimdi tarihi camimiz de önünden geçtik.
Girişi böyle. Evet, sekiz yüz yıllık olduğu söyleniyor. Yani ben birkaç kişiye sordum, tam emin değiller. sekiz yüz yıllık dediler. Yani en az sekiz yüz yıllık dediler. Yani yapı gereği de zaten çok eski duruyor. Yani bir Osmanlı mimarisi gibi hali var. Ali Bey Çeşmesi bin altı yüz yirmi yedi yılında inşa edilmiş. Evet, bankamatiklerimiz falan her şey mevcut. Çay bahçeleri ve diğer sıra dükkanlar şöyle devam ediyor. Teknemiz burada arkadaşlar. Burada da güzel bir mermerden heykel yapmışlar. Oturalım. Şimdi bir çay içelim.
Çayımız da geldi. Artık kahvaltımızı edebiliriz.
Afiyet olsun bize arkadaşlar. Şimdi burada farklı çeşitlerde poğaçaları aldık. İşte peynirlisi var, tahinlisi var, dereotlusu var.
Dereotu.
Ondan sonra yiyelim. Poğaçalarla ilgili fikrimizi belirtiriz. Kahvaltı ettik. Şimdi çıkalım, biraz da dolaşalım istiyoruz. E, limanın yanından yavaş yavaş adanın e, doğusuna doğru yürüyeceğiz. Şimdi şöyle yanından geçtiğimiz Marmara Adası Müzesi. Şöyle yakından biraz daha gösterelim. Tabii şu an kapalı olduğu için göremiyoruz. Burada her şey birbirine çok yakın.
Daha yeni iki bin yirmi üç yazıyor.
Evet, yeni değil mi?
Evet.
iki bin yirmi üçte sanırım restore edilmiş olabilir. Şöyle Balıkçı Limanı'nın devamı burası arkadaşlar. Az evvel e, tekneye yedek bidonlarla yakıt aldım. Benzin istasyonu da çok yakın. Yaklaşık iki yüz metre e, ileride, hemen deniz kıyısında. Yani buraya gelen dostlar oradan e, yakıt alabilir. Petrol ofisi var. Onu da çekeceğim şimdi. Evet, burada bir ortaokul. İlk ve ortaokul.
Var. Buranın e, hastanesi de var arkadaşlar.
Yeni yapılmış.
Evet. Yukarıda hastane var. Şimdi e, yanlış saymadıysam dört tane sağlık sıhhiye botu var. Bu sağlık sıhhiye botları buradan hasta ve yaralıları alıp e, Bandırma'ya götürüyor. Bandırma'ya, e, oradaki hastaneye götürüyor. Ya da yakın adalardaki e, hastaları alıyorlar. Oraya götürüyorlar. Bunlar Kaan sınıfı botlar arkadaşlar. Çok hızlı ulaşım sağlıyor. Benzinlik hemen şurada.
Çok yakın olmuş.
Evet evet. Zaten limanın, hatta burası limanın girişi sayılır. Şurada petrol ofisi var. Şurada hemen Migros var arkadaşlar. Petrol ofisinin arkasında. İstasyonun arkasında hemen Migros var. O da yani gayet yeterli büyüklükte bir Migros. Şöyle devam edelim bakalım. Burada da Marmara e, itfaiyesi.
Pardon, buraya.
Böyle yoldan devam ediyoruz. Burada dolmuşlar, minibüsler mevcut. Buradan saraylara kadar e, her yere dolmuş bulabilirsiniz. Tabii fiyatlar hakkında bilgim yok ama ileride olmazsa sorarız. Marmara Adası Liman Başkanlığı hemen feribot iskelesinin yanında. Yoldan devam ediyoruz. Burası Okullar Mahallesi olarak geçiyor. Evet, bu da yolcu bekleme e, yeri. Burayı da yeni yaptılar. iki bin on altı. Burası feribot limanı. Şimdi Erdek'ten, e, Tekirdağ'dan, Tekirdağ Süleymanpaşa, e, Ceyport Limanı'ndan buraya feribotlar geliyor. İstanbul'dan e, geliyor. Tabii bunların saatleri yaz ve kış döneminde değişiyor arkadaşlar. Yani bu konuda internetten e, telefon numaralarına ulaşıp arayın. Hani buraya gelirken bir yanlışlık olmasın. Şimdi kışın yaz saatine göre gelirsiniz. Problem çıkabilir.
Yani geç kalabilirsiniz ya da erken gitmiş olursunuz. Onlar değişiklik gösteriyor. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Yukarıda buranın yeni yapılmış hastanesi var. Ee, onu da göstereceğim. Ee, dediğim oteller böyle devam ediyor. Sağdan soldan çok güzel yapılar var arkadaşlar. Şimdi buranın Avşa'dan farkı, burası biraz daha böyle emekliye, kafa dinlemeye ihtiyaç duyan kişilere hitap ediyor. Ee, Avşa'da e, gece eğlencesi çok fazla. Eğlence mekanları çok fazla. Tabi orayı tercih edenler farklı oluyor. Burayı tercih edenler farklı oluyor. Yani gençler <laughs> özellikle buraları çok tercih etmiyorlar. Buralar biraz daha böyle e, huzur arayan kişiler için. Buradan devam ediyoruz. Evet. Hastane solumuzda yukarıda arkadaşlar. Yani Süleyman İlik Devlet Hastanesi. Burada buradan sonra dönebiliriz. Feribot geldi. Birazdan yanaşacak. Bu büyük ihtimalle İstanbul'dan gelen feribot. Meydandaki limana yanaşıyor. Şimdi o tarafa doğru yürüyelim tekrardan. Bakalım saatleri çekeriz. Burası limanın yanında e, Su Ürünleri Kooperatifinin olduğu meydan. Buradan Marmara Adası'ndaki bulunan diğer köylere e, minibüsler kalkıyor. Zaten merkez olarak geçiyor. Hemen çay bahçelerinin olduğu yerde. Artı buralara Hido'da yanaşıyor. Burası meydanın yan tarafında e, lokantaların olduğu yer. Köprülü liman var. Küçük teknelerin çekek yeri. Şöyle göstereyim. Çek, küçük fiberleri buraya çekiyorlar. İşte bu köprünün altından giriş yapılıyor buraya. Güzel yap, güzel düşünülmüş. Daha büyük tekneler giremiyor o yüzden. İşte burada lokantalar mevcut.
Hala rüzgar dinmedi. Ekinlik Adası'na geçeceğiz. İşte biraz rüzgarın dinmesini bekliyoruz ama bindiriyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Bakacağız. İdo'nun geliş gidiş saatleri İstanbul'da şöyle. Burada da feribot buraya yanaşıyor, meydana. Bundan önce çektiğim e, diğer iskeleye de e, Gestaş yanaşıyor ve Tekirdağ, Erdek tarafından gelen feribotlar yanaşıyor arkadaşlar. Onların fiyatların e, şu an ben Tekirdağ'ın fiyatını biliyorum. dört yüz elli T L kişi başı. Ama tabii Erdek tarafından buraya fiyatları bilmiyorum. Yani bilen arkadaşlar yorumlarda belirtebilir. Saatleri tekrar ediyorum, e, değişiyor. Yani bunların yaz ve kış dönemleri, bayram dönemleri hepsi değişiyor. Bunu internet üzerinden e, ulaşın. Telefon numaralarına ulaşıp telefon edin. Öyle ezbere gelmeyin arkadaşlar. Yanılabilirsiniz. Evet, tekrar bu şekilde yürüyelim. Buralar hep çay bahçesi arkadaşlar. Çay fiyatları ucuz, on lira. Yani az önce biz e, ka- yani kahvaltı ettiğimizde tam teknemizin başucunda kahvaltı ettik. Çay on liraydı. E, büyük çay da yirmi lira alıyor. Tabii meşrubat fiyatları değişiyor. Ama bence çok çok uygun. Yani bir ada gibi bir yerde on liraya çay gerçekten bedava.
Marmara Adası merkezden ayrılmaktayız. Böyle devam ediyoruz. Bunlar da sağlık sıhhiye botları. Burada hazırda duruyorlar. Evet, böyle çıkarken Gestaş feribotunu görüyoruz. Onun yanaşmasını bekledik. O yüzden şimdi çıkıyoruz.
Evet, Ekinlik Adası'na geldik sayılır.
Arkadaşlar şimdi Ekinlik Adası'nın burun tarafındayız. Ee, burası şuradaki Şamandıra'ya kadar sığlık. Ee, buradan çok geçerken çok dikkat edin. Derinlik iki buçuk üç metreye kadar düşüyor. Özellikle yelkenlisi olan ve draftı iki metreden derin olan tekneleri bu arada e, kullanmayın. Şamandıranın diğer tarafından girin. Şimdi Ekinlik Adası'na giriş yapacağız. Biraz Avşa Adası, bu görün solumuzdaki Avşa Adası, o biraz dalgayı kesiyor. Şimdi yavaş yavaş o tarafa doğru gidelim. Zaten Ekinlik'le Avşa arası iki kilometre arkadaşlar. Yani çok büyük bir mesafe değil. Bilginiz olsun.